Ben seni ne çok sevdim de bağlandım. Yar yürekten vurdun beni, dağlandım. İçerime hasret oldun yar yandım. Sen gideli güneşim doğmuyor yar. Ben seni ne çok sevdim de bağlandım. Yar yürekten vurdun beni, dağlandım. İçerime hasret oldun yar yandım. Sen gideli güneşim doğmuyor yar. Sen gideli güneşim doğmuyor yar. Bir kara sevdaya döndü hayaller. Kalmadı mecalim, kalmadı yerler. Doğmaz oldu bizim elde bak güller. Sen gideli bizim bu ellerden yar. Bir kara sevdaya döndü hayaller. Kalmadı mecalim, kalmadı yerler. Doğmaz oldu bizim elde bak güller. Sen gideli bizim bu ellerden yar. Sen gideli bizim bu ellerden yar. Kırıldı ellerim tutmuyor ayak. Gelmez oldu ne dost ne akrabam bak. Viraneye döndü bütün yar ömrüm. Sen gideli bu ellerden sevdam bak. Kırıldı ellerim tutmuyor ayak. Gelmez oldu ne dost ne akrabam bak. Viraneye döndü bütün yar ömrüm. Sen gideli bu ellerden sevdam yar. Viraneye döndü bütün yar ömrüm. Sen gideli bu ellerden sevdiğim. Sen gideli bu ellerden sevdam yar.